Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bugün de başka bir materyalden bahsedeceğim size. Ee, Materyalimizin ismi Munemasa Katagiri mat-, e, madalyası. Bu da, e, bu madalyada, e, şu gördüğünüz madalya. E, bu madalyanın, e, özelliği, e, şu. Normalde oyuncuları aldığımızda, e, oyuncuların, e, eğitimlerini tamamladıktan sonra Hidden, Hidden bölümü açılıyor. Yani bunun, bunların gizli yeteneklerinin olmuş olduğu kısım açılıyor. Burada belli özellikler oluyor. O özelliklerin, e, bir tanesini bu materyalle açabiliyorsunuz. E, tabii ki bu materyali öncelikli olarak şuradan da açabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Ondan sonra buraya geçelim. Çünkü bu Munemasa Katagiri mate-, e, materyali alternatif bir yöntem. Asıl yöntemi gösteriyorum. Bakın burada, e, Hidden Skill Senaryo kısmında hangi oyuncuyu çıkarttıysanız o oyuncunun bulunmuş olduğu kısımdaki görevi tamamlarsanız şu madalyadan veriyor size. Bakın bu e, bu Tsubasa'yı güçlendirmek için mesela şu, şu madalyadan almanız lazım. Kaç tane almanız gerektiği bakın burada yazıyor. yirmi dört tane lazım size. Ee, şimdi girdiğimizde mesela bu Tsubasa'ya bakın, e, şuradaki hidden şeyine baktığımızda, e, buradaki hiddenlerin bir tanesini e, bu materyalle açabiliyorsunuz dört, dört tane kullanarak ya da bu Katagiri'yi kullanarak bir tanesini açabiliyorsunuz. Mesela bunu bir örnek işlem üzerinde göstereyim size. Benim elimde çok var zaten bu materyalden.
Kullanmaya ihtiyaç bile olmuyor ama zamanla ediniyorsunuz. Yani ilk zamanlar bunlar çok değerli oluyor. Ben de çünkü oyuna yeni başladığımda, e, bu materyallerin eksikliğini hissetmiştim. Şimdi, e, Hidden'e açılmış olan bir, e, kart bulalım size. Evet, aklıma bir kart geliyor. O kartı bulayım. Onun üzerinde göstereyim, daha iyi olacak. Evet, şuradaki kart. Bakın burada hiddenlerin iki tanesi kapalı görünüyor. Yani bu fazla olduğu için açmamıştım. Şimdi burada bu işlemi sizde bir defa örnek olarak yapacağız. Nasıl olduğunu göstereceğim size. Şimdi burada, e, hidden bölümüne girdiğimizde şey yapmak istediğiniz materyali, yani özelliği hangi hidden'i açmak istiyorsanız bakın burada şey çıkıyor. Öncelikli olarak size şu seçeneği sunuyor. Yani bu materyali kullanarak yapabilirsiniz diyor. Ama bunu kullanmak istemiyorsunuz. Bakın ben yan tarafta Munemasa Katagiri materyalini görüyorsunuz. Burada Use seçeneğine bastığımızda buradaki bir tane materyali alıp, e, kullanıyor ve size o yeteneği açıyor. Yani böyle acil oyunu geçmekle uğraşmak istemediğiniz durumlarda buradaki materyali kullanarak şey yapabilirsiniz. Bakın Use seçeneğinin üstüne bir kez bastığımda diğer, e, o şeye geçiyor. Diğer, e, ilk asıl yönteme geçiyor. Buradaki oyunu oynayarak buradaki materyali kazanıp, e, Katagiri'yi kullanmayabilirsiniz. Hani size kalmış buradaki tercih. Bazıları oynamaktan istemiyor. Hemen bir an önce güçlendirmek istiyor. Elinizdeki materyal bu işe yarıyor. E, Katagiri hakkında, Munemasa Katagiri materyali hakkında söyleyeceklerim de bundan ibaret. E, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru cevap videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.